Bu çocuk da aslında e, tipik aynı profil, tipik kadına karşı şiddet profilini görüyoruz. Neden? Ayrıldığı erkek arkadaşı. Yani partneri, kadın cinayetlerindeki öykü neden her zaman boşanmak üzere olduğu eşi, boşandığı eşi, eski erkek arkadaşı? Neden? Çünkü aynı olaylar. Ayrılığı hazmedemeyen erkekler var çünkü. Ya da kadın aldatabilir. Aldattığını hazmedemeyen erkekler var çünkü. İşte toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden dolayı, rollerimizden dolayı kadın çünkü ikinci sınıf. Kadının bir hakkı yok, söz hakkı yok. Buralardan geliyor. Hepimize bunlar öğretiliyor çünkü. Ve burada da anlıyoruz ki ayrılma, ayrılmışlar işte ve adamın bunu hazmedemediğini anlıyoruz ki tokat atmış ve hala kızı e, rahatsız ediyor.
Evet.
Ve e, zaten şu da her zamanki hikaye, uzaklaştırma kararım var diyor.
Evet.
Defalarca kez aldım diyor.
Evet.
Ve uzaklaştırma kararı varsa eğer ve bunu ihlal ettiğini zaten görüyoruz, yanına gelmiş. Uzaklaştırma demek yanına gelmemesi demek. iki yüz metreye kadar, yüz metreye kadar yaklaşmama, okuluna yaklaşmama, evine yaklaşmama, bulunduğu yere yaklaşmama demek uzaklaştırma kararı. Ve buna rağmen gelmişse ihlal etmiştir. Bitti.
Peki yasa ne der ihlal ettiğinde, bunu ihlal ettiğinde çok ciddi bir yaptırımının olması gerekmiyor mu?
Evet. Ya, eğer ihlal ederse de hapis ve tazyik cezası var. Yani cezaevine gireceksin demek.
O zaman hapse girecek şimdi.
Evet.